Allah-u Teala Mücadele Suresinde şöyle buyurmuş. Estaizu billah. La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kavmi bulamazsın. Ne halde bulamazsın? Yuvaddûne men haddallâhe ve rasûle. Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenleri sever bir halde bulamazsın. Yani Allah'a ve Resulüne iman edenler Allah ve peygamber düşmanlarını sevmezler. وَلَوْ كَانَ آبَاءَهُمْ, velev ki onların babaları da olsa, ev ebnâehum veya evlatları da olsa, ev ihvanehum veya kardeşleri de olsa, ev aşiretehum veya akrabaları da olsa. Demek Allah'a ve ahirete iman eden kişi Allah'a ve Resulüne düşmanlık edeni sevmez, ona muhabbet beslemez, kalbine onun sevgisini sokmaz. Velev ki bu kişi babası da olsa, evladı da olsa, kardeşi de olsa, akrabası da olsa yine de onu sevmez. Çünkü o Allah'a ve Resulüne düşmanlık yapmaktadır. Bu ayet-i celile ispat ediyor ki Allah'ı seven Allah'ın düşmanını sevemez. Çünkü seven kimsenin sevdiğiyle beraber onun düşmanını da sevmesi mümkün değildir. İman ile Allah düşmanlarına olan sevgi bir kalpte bir araya gelemez. Bir kalpte Allah'ın düşmanlarına karşı bir sevgi varsa orada hakiki iman bulunamaz. Şu halde bu kalbin sahibi ya bir münafık olur ya da asi bir günahkar olur. Peki Allah için olan sevmemenin neticesi nedir? Ayete devam edelim. Ulaike ketebe fi kulubihimul iman. İşte onlar Allah için sevmeyenler var ya, Allah onların kalplerine imanı yazmış ve katından bir yardımla onları desteklemiştir. Onları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokar. Halidine fiha. Onlar o cennetlerde ebedidirler. Radıyallahu anhum ve razu an. Allah onlardan razı olmuş.
Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Ulaike hizbullah. İşte onlar Allah'ın hizbidir. Yani Allah'ın taraftarlarıdır. Allah'ın askerleridir. Ela inne hizballah humul muflihun. Dikkat edin, Allah'ın hizbi felah bulanların ta kendileridir. Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenleri sevmemenin, onlara buğz etmenin neticesini öğrendik. 1. Allah onların kalplerine imanı yazmış. 2. Katından bir yardımla onları destekler, onlara yardım eder. 3. Onları altından ırmaklar akan cennetlere sokacak. 4. Onlar o cennetlerde ebedi kalacaklar. 5. Allah onlardan razı olmuştur. Ve 6. İhsanlarıyla onlar razı etmiştir. Biz kimiz de Allah bizi razı edecek? Ama ediyor, çünkü bu ameli işleyen kullarını seviyor. O halde kardeşlerim, bize en lazım olan amellerden biri de Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Allah düşmanlarını, peygamber düşmanlarını ve Kur'an düşmanlarını sevmemektir. Allah'a emanet olun.